Evet, yirmi dokuzuncu sorudayız. yirmi dokuzuncu soruda paralelmiş. Doğrusuna paralel ve noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz demiş. Bunun paralel bir doğru olabilmesi için x'in ve y'nin katsayıları aynı olması lazım. Sondaki sabit sayı aynı değil ama yani x eksi iki y artı c olsun o da. Sondaki sabit sayı aynı olduğunda çakışık olur. Bu nokta bunu sağlar. Yerine yazarsak e, eksi bir artı e, şey eksi iki pardon iki çarpı iki artı c eşittir sıfır. Eksi bir eksi dört artı c eşittir sıfır. C eşittir beş olarak çıkar. E, noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz demiş. Yani bunu yazarsak ek, x eksi iki y artı beş eşittir sıfır. Evet, bu doğrunun denklemi x eksi iki y artı beş. Geçelim diğer soruya.